Ne de sonuçta anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleyim. Geçmişe gitmem küsüp gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşları başka. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleyim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbini oralara koyma, kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleyim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.
Ulu Belgin adına teşekkür ediyoruz.
Konfüçyüs'e sormuşlar. Eğer bir ülkede yönetici olsaydınız ilk olarak ne yapmak isterdiniz? Konfüçyüs, şüphesiz önce dili düzeltirdim. Peki neden? Değerli büyüğümüz Kızıltan Ulukavak Bey konuşması ve şiiriyle sizlerle.
Saygıdeğer konuklar, sevgili şiir severler.
Ünsal Tülbentçi İlköğretim Okulu'nun düzenlediği bu geceye katılmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirterek bu fırsatı tanıyan okulun değerli yönetimine ve değerli öğretmenlerine teşekkürlerimi sunuyorum ve sizleri saygılarla selamlıyorum. Efendim, şiir diğer yazın türlerinden farklı olarak, örneğin öykü, roman, makale gibi yazın türlerinden farklı olarak duyguların, düşüncelerin çok özlü bir şekilde ifade edilmesine olanak sağlayan bir araçtır. Bu nedenle şiirdeki sözcüklerin kafiye dediğimiz uyak denilen şimdiki dille, yöntemle birbiriyle çok uyumlu olması kolaylıkla bellekte yer edinmesine ve kolaylıkla ezberlenmesine yol açar. bin dokuz yüz kırk üç yılında ilkokula, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ortaokula başlayan bir Safranbolulu olarak öğretmenlerimizden vatan sevgisi, yurda bağlılık, büyüklerimize saygı, devlet büyüklerine bağlılık gibi ulvi duyguları hep şiir yoluyla öğrendik. Örneğin, Oy Atatürk, oy sözcüklerini içeren Behçet Kemal Çağlar'ın Dünya peşimize düşse, yer sarsılsa yerinden, ne senden vazgeçeriz ne senin eserinden denilen şiiri bugün dahi hiçbir zaman unutmadım. Ya da on Kasım'larda yıl otuz sekiz, on Kasım Perşembe, hatırdan çıkmayacak bir sonbahar, sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. Gerçek olamaz, olsa olsa bir düş, dokuzu beş geçe Atatürk ölmüş, böyle toptan yas nerede görülmüş? Hepimiz ağlıyoruz, dağlar, taşlar, şiirle de, şiiriyle de ortaokulda, ilkokulda hep hüzünlendik. Dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ydü. İkinci Cumhurbaşkanımızın Batı Cephesi Komutanı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Lozan Barış Anlaşması'nı imzaladığını anlatabilmek için Yusuf Ziya Ortaç'ın yazdığı Bir dağ başısın aksaçın alnında bulutlar, çizmenle çizilmiştir aşılmaz bu hudutlar şiirini de hep tekrarlardı. Aslında vatan sevgisi, yurt sevgisi çok küçük yaşlarda e, insanların zihninde, belleğinde, benliğinde yer etmelidir.
Edirne'den Ardahan'a kadar benim güzel bir yurdum var. İster savaş, ister barış, vermem ondan bir karış şiiri bugün de benim heyecanımı artırır. Ya da Mehmet Emin Yurdakul'un Ben bir Türk'üm, dilim cinsim uludur. Sinem, özüm Türklükle doludur gibi şiirleri bizim Türk ulusunun yüceliğini bizlere anlatan şiirler olarak e, çok küçük yaşta belleğimizde yer etmiştir. Aslında insanın iki vatanı vardır. Biri doğduğu, büyüdüğü, yetiştiği küçük vatanı. Örneğin benim için Safranbolu. Bir de büyük vatan vardır. Hep bütün yurttaşlarımızın yaşadığı, şu anda yetmiş altı milyon Türk yurttaşının yaşadığı Anadolu ve Trakya'dan ibaret Türkiye. Anavatan büyük vatandır. Her iki vatanı da sevmek gerekir. Her iki vatanı sevmek birbiriyle bağımlıdır. Yahya Kemal Beyatlı, ünlü şair Yahya Kemal Beyatlı, İstanbul sevdalısı olarak tanınır. Çünkü İstanbul'la ilişkin çok güzel şiirleri vardır, çok sayıda şiirleri e, vardır. Ben Safranbolu'nun şairi olamamış olsam da bir Safranbolu sevdalısı olarak sizlere çok eski Safranbolu şiirlerinden bazı seçmeler sunmak istiyorum. İlki bin dokuz yüz otuz altı yılında, ben doğmadan bir yıl önce Kalealtı İlkokulu öğretmenleri tarafından yazılmış ve aynı yıl Tabahane Mektebi denilen Muallimler Birliği'nde, bugünkü dilde Öğretmenler Birliği ve ya da öğretmen evinin karşıtı olan e, kurumda bir operetin konusu olmuş şiir Safranbolu Yükseliyor adını taşıyor. Safranbolu, Safranbolu, dağın taşın bolluk dolu, Karabük'ün demiryolu bir araçtır yükselmeye. Bu ilk kıtası, diğer kıtaları böyle devam ediyor. Bu şiiri bin dokuz yüz kırk altı yılında Kalealtı İlkokulu'nda bizlere öğreten okulumuzun baş öğretmeni, aynı zamanda sınıf öğretmeni, öğretmenimiz Mustafa Sevinç öğretmenimi bu vesileyle saygıyla, rahmetle anıyorum. İkinci örnek Tahir Karaoğuz'dan. Kim bu Tahir Karaoğuz? Tahir Karaoğuz bin dokuz yüz onlu yılların ortalarında Birinci Dünya Harbi sırasında Kastamonu Lisesi'nde öğrencidir. Çanakkale Savaşı sırasında Kastamonu'da lise öğrencisi olarak yazdığı şiirler çok büyük heyecan yaratır. Öğretmenleri kendisine Safranbolu'nun Tahir'i, Kastamonu'nun şairi adını takarlar.
Kurtuluş Savaşı'na katılır. Cumhuriyet'le beraber Zonguldak'a yerleşir. Zonguldak'ın siyasal ve sosyal yaşantısında önemli bir isimdir. Gazetecilik yapar ve Zonguldak'a Karaelmas ismini ilk yakıştıran bizim e, Safranbolu'nun Tahir'idir. Bu zat bin dokuz yüz elli yılında Safranbolu'ya ilişkin bir kaside yazar. Kaside eski divan edebiyatının, Osmanlı edebiyatının şiir türlerinden birisidir. Ve bu şiirde tarzı Nedim üzere gel. Nedim ise Osmanlı dönemindeki divan edebiyatı, bizim e, okul öğrencisi genç e, yavrularımız henüz divan edebiyatını okumamış olabilirler. Ben kısaca şunu e, söylemek istiyorum. E, bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları Osmanlı Devleti'nde Lale Devri olarak tanınır. Üçüncü Ahmet'in padişah Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sadrazam olduğu o dönemde büyük eğlenceler düzenlenir ve patronu Halil isyanıyla bu dönem sona erer. O isyan sırasında bizim şair Nedim kaçarken damdan dama atlarken düşer. Ama bu Nedim'in İstanbul için çok e, önemli şiirleri vardı. Şu şehri İstanbul ki bir misli bahadır, bir sengine bir acem mülkü fedadır. Bugünkü dille şu İstanbul şehri o kadar değerlidir ki bir sengine, yani bir taşına koskoca Acem ülkesi yani İran feda edebilir. Bizim Safranbolu'nun Tahir'i, Kastamonu'nun şairi Tahir Karaoğuz da bu şiire nazire olarak, nazire demek bir şiiri e, örnek alarak o şiire benzetmeye çalışarak yeni bir şiir yazmak, yazmaktır. Bizim e, Safranbolu'nun Tahir'i de e, Osmanlı döneminin ünlü şairi Nedim'e nazire yaparak onun İstanbul için yazdığını Safranbolu için yazmak ister. Ve der ki, şu Safranbolu'nun bağları bir mislü bahadır, salkımları yakut ile tartılsa sezadır. Yani Safranbolu'nun bağları o kadar eşsiz bir güzelliktedir ki salkımları yakut denilen o pırlanta ve elmas değerindeki e, taşla tartılsa yeridir. Bu şiir çok uzun bir e, şiirdir. E, hemen hemen yüz küsur e, beyitten oluşur. Ben sadece bugünkü dille iki, bir iki e, mısrayı daha, bir iki dizeyi daha sizlere anımsatmak istiyorum. O da şudur.
Dut, elma, erik meyvesi ve bostanla dolu, Tanrı'nın büyük bir nimetidir Safranbolu. Havuz ve büllür sularla çiçekliklerini, kıskanır Seba Safranbolu bahçelerini. Safranbolu, Safranbolu ve de Safranbolu, dünya cennetisin veya sende cennetin yolu. Bu eski şiirlerin dışında günümüz şairlerinin de Safranbolu ile ilgili çok güzel, çok değerli şiirleri vardır. Örneğin rahmetli Mustafa Yanık'ın, Sayın